Say. Bir. Hadi yardım et saymasına. Bir. Ona kadar say. Baba baba. Ay ay. Ayağın ayağın yat yat geri yat geri çıkar ayağını yat. Heh. Şimdi say ona kadar. Ona kadar say hadi. Bir. Ayaklarını böyle koysan acımaz. Buraya koy ayaklarını. Onu da koy. Onu da buraya koy. Tamam şimdi ona kadar say hadi. Ama öyle ayağın altında kalıyor acıyor. Bir. Bir. On demesini biliyorsun. On. Be. Şimdi on de. Be. On. Be. Tepe nasıl on diyor? Be. Bir de Pepe'yi söyle bakalım. Be be, be be, be be. Çok ağlıyor. Ah. Ben ah. sana küstüm Zeynep. Ağlıyor. Ah. Zeynep ben sana küstüm. Baba. Küstüm. Bi. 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 Zeynep küstüm ben sana. Bi. Bi. Ben sana küstüm. Ay. Ayağını Göbeğin mi var annem? Spor mu yapıyorsun? Göbek mi edice? Hadi göbeğinler seni?